Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Video çekiyorum.
Kahramanmaraş'ta iki kişinin öldürülerek evin bahçesine gömüldüğü iddiası üzerine bir evin bahçesinde kazı çalışması yapan ve insan kemiklerine rastlayan polis ekipleri bölgede çalışmaları yoğunlaştırdı. Kahramanmaraş'ta Cumhuriyet Başsavcılığı geçtiğimiz günlerde 25 yıl önce kayıp olarak bildirilen iki kişinin öldürülerek Dulkadiroğlu ilçesi Ballıca Mahallesi Büyülek Caddesi üzerindeki evin bahçesine gömüldüğüne yönelik ihbar almıştı. Alınan ihbar üzerine savcılık talimatıyla Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, olay yeri inceleme ekipleriyle birlikte ihbarda belirtilen adreste çalışma başlattı. Tüyler ürperten ihbarın doğruluğu yönünde adreste inceleme yapan ve evin bahçesini kazan polis ekipleri dün insan kemiklerine rastladı. Bulunan kemiklerle birlikte ihbarın doğruluğu teyit edilirken ekipler Kahramanmaraş'ın gündemine oturan ve korku filmlerini aratmayan esrarengiz cinayet olayının aydınlatılması için kazı çalışmaları bugün de sürüyor.
Gerçek çok net.